Gençler selam. Devamı gelsin dediniz. Geldi. Lipitler tekrarıyla, özetiyle devam ediyoruz. Lipitler organik molekül olduğu için yapılarında karbon, hidrojen, oksijen var mı? Var. Bazılarında fosfor ve azot da bulunabilir, unutma. Suda çözünmez ya da çok az çözünür ama organik çözücüler, eter ve kloroform gibi organik çözücülerde çözünürler. Bunlarla ilgili enerji verme miktarına baktığımızda yağlar en fazla enerji verir. Sonra protein, sonra karbonhidrat. Ama kullanım sırasına geldiğimizde karbonhidratlar, glikoz önce kullanılıyor, sonra yağ, sonra protein. Yapıya katılıma geldiğinizde protein en çok yapıya katılan molekül, sonra lipid, sonra karbonhidrat. Bu sıralamaları unutma. Lipidler üçe ayrılır. Trigliserit, fosfolipid ve steroid. Bir de buraya gelmişken önemli bilgi, lipidler polimer değildir. Hocam neden polimer değildir? Polimer dediğiniz moleküller aynı ya da benzer moleküllerin birleşmesiyle oluşur. Şimdi trigliseritlere geldiğimizde bir gliserol üç tane yağ asitinden oluşuyor. Dolayısıyla ne aynı ne de benzer. E hocam bunlar büyük değil mi? Evet, makromoleküldür ama polimer değildir. Unutma. Depo yağlar yani trigliseritler depo yağlardır. Vücudumuzda enerji verici olarak kullanılırlar. Gliserol ve yağ asitinden oluşur ve bu aradaki bağlar da ester bağı. Hatırla, karbonhidratlarda glikozit bağı, burada ester bağı, proteinlerde de peptit bağı olacak. Fosfolipitler hücre zarının yapısına katılıyor. Şu bir fosfolipit. İki tane yağ asidi ve fosfat başından oluşuyor. Hücre zarında bulunuyor. Hatırla, şöyle karşılıklı iki tane fosfolipit geliyor. Arada proteinler var ve hücre zarının yapısını oluşturuyor. İçeri taraf suyu sevmeyen hidrofobik, dış taraflarda hidrofilik kısmı oluşturuyordu. Gelelim steroidlere. Sevgili dostum, steroid deyince kolesterolü, eşey hormonlarını, D vitamini yapısına katılmasını, sinir hücrelerinde yalıtım yani miyelin kılıfı oluşturduğunu unutmuyoruz. Kolesterol dediğimizde de hayvan hücrelerinde bulunduğunu, bitki hücrelerinde bulunmadığını da unutmuyoruz. Şuradaki tablo bizim için önemli ve polimerleri de unutmazsak eğer konuyu da özetlemiş oluruz. Bir dahaki özetlerde görüşürüz.